Herkese merhaba arkadaşlar. 4 Haziran Çarşamba günü yine bir YouTube yayınımızda beraberiz. Tatil dönüşü hızlı başladık, güzel başladık. Dün ilk yayınımızı yaptık. Bugün ikinci yayınımız. Bu yayınların devamı gelecek. Herhalde sesim geliyordur. Evet, sesimde herhangi bir problem görünmüyor. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Yine genel hızlı grafikler üzerinde çok fazla detaya girmeden haber akışlarını zaten yeteri kadar takip ediyorsunuz ama ekranın başına geçtiğimiz zaman haber akışlarına da çok fazla odaklanmadan teknik disiplin içerisinde hareket ettiğimiz bir yapımız olması sebebiyle grafikler üzerinden konuşacağız. Yine Amerika piyasalarını konuşacağız. Biliyorsunuz bir tüccar olma mantığı ile birçok sektörü, birçok enstrümanı takip etmemiz gerektiğini, paranın nereye gittiğini takip etmemiz gerektiğini ve o parayı da tabii ki olabildiğince takip ederek trendler yakalamamız gerektiğini sürekli anlatıyoruz. O nedenle biz burada sadece bir Borsa İstanbul yayını yapmıyoruz. Olabildiğince fırsatları bulabilmek adına, bulduğumuz fırsatları takip edebilmek adına, trendleri takip edebilmek adına, yakaladığımız trendlerin de sonuna geldiğimiz zaman satıp pozisyon kapatıp kenara çekilebilmek adına Amerika borsalarını, fonlar üzerinden olsa bile emtiaları, coinleri ve Borsa İstanbul'u hızlıca takip edeceğiz. Bu arada yayına gelen arkadaşlar hemen gelir gelmez yayını beğenir. Henüz takip almamış arkadaşlar da takip alırlarsa sevinirim. Önümüzdeki günlerde belki yarın ya da bayramın sonuna doğru bir hisse yayını da yapmayı planlıyorum. Çünkü yukarı yönlü 4 saatlik grafiklerde özellikle dönüş sinyalleri gelmeye başladı. Günlükte de gelmeye başladığı zaman zaten konuşuyoruz. Grubumuzda da paylaşacağız al sinyallerini. O nedenle kanalı takip alırsanız hisse yayınlarını da yapacağız en kısa zamanda. Genel arkadaşlar gelene kadar genel sorulara bakmak istiyorum. Ondan sonra da Amerika borsalarıyla başlayacağız. Coşkun kardeşim sağ olsun yine burada TradingView takip ekranında sadece hisseler varken artık sayenizde altın, gümüş, dolar, bitcoin takibi de başlamış. Tüccar olmaya bunu gerektirir demiş. Doğru bir yöntem. Sonuçta alım satım yapmasanız bile bazı enstrümanların yukarı yönlü hareketi diğer enstrümanın aşağı yönlü ters korelasyon olabilme ihtimalinden dolayı takip etmekte fayda var. En azından takip etmekte fayda var. Tabii ki risk anlayışınıza göre, durumunuza göre, portföyünüzün büyüklüğüne, küçüklüğüne, ağırlığına göre pozisyon almak da mantıklı olabiliyor zamanla.
Günnur Hanım yine burada sağ olsun. Hisse bazlı trend takibine devam demiş Ahmet Üçpınar. Evet, 3 gündür güzel, hatta dün ve bugün güzel bir yukarı yönlü tepki yakaladık. Orada da güzel gidiyoruz. Onu da biraz sonra değinmeye çalışacağım. Recep Bey'e, Osman Bey'e, Osman Bey de katıl grubumuzun yeni üyelerinden, arkadaşlarımızdan, ona da hayırlı olsun diyelim. İyi yayınlar demiş Sayın EÖ. Cevdet Bey iyi akşamlar. Cemil Bey, soru var mı diye bakıyorum bir yandan da. Selda Danoğlu ve Ayça Hanım'a da teşekkür ederiz. Evet, ufak ufak hemen Amerika borsasından başlayalım. Çünkü burada fonlar üzerinden de olsa da endeksler üzerinden de işlem yapan arkadaşlarımız var. Bu konuda yardımcı olabiliyorsak ne mutlu. Çünkü bildiğiniz gibi bazı platformlarda Borsa İstanbul ya da endekslerin kendilerini alıp satabiliyorsunuz. Gelmiş olduğumuz noktada Amerika borsalarında özellikle S&P 500 üzerinden şu an konuşursak dünkü yayınımızda da konuşmuştuk. Yukarı yönlü bir hareket vardı. Burada herhangi bir bozulma yok. Dinlenme var demiştik. Ama bu dinlenme henüz ortalamaların altında çoklu kapanışlara dönmedi. Ortalamaların altında çoklu kapanışlara dönmediği için de buradaki dinlenmeler bizim risk yönetimimiz çerçevesinde takip edilmesi gereken, sakince takip edilmesi gereken bölgeler. O nedenle burada gelmiş olduğumuz nokta özellikle kısa vadede bir önceki tepe seviyesine tekrar geri geldik. Ama asıl hedef burada 6146 seviyesi olan S&P 500'ün tarihi zirvesidir. Bu bölgelerde biraz daha riskli, biraz daha kar realizasyonu gelme ihtimali var. Ama bakıldığı zaman indikatör anlamında, teknik analiz verileri anlamında ortalamaların üzerinde alt indikatörlerin hala yönünün yukarı olduğu, şu bölgede dinlenmelerin olmasının çok normal olduğunu da dikkate alırsak al sinyalimizin hala sata dönmediği bir S&P 500 var. Herhangi bir problem yok. Burada 5926'lar 5900'lerin üzerinde kaldığı sürece geçtiğimiz yayında da söylediğimiz gibi yukarı yönlü hareket takip edilebilir. Diğer bir Amerika borsası Nasdaq'ta da yine buna benzer bir görünüm var. Yukarı yönlü hareketin devam ettiği, yine tarihi zirvelere yaklaşıldığı, bu tarihi zirvelere yaklaştıkça dinlenmelerin, yorulmaların çok normal olacağı ama bakıldığı zaman aynı şekilde ortalamaların üzerinde, trendinin üzerinde, al sinyalinin üzerinde ve alt indikatörlerin de yukarı yönlü olup henüz aşağı doğru bir kesişim olmadığı bir Nasdaq var. Dolayısıyla burada yapılması gereken tek şey sakince, disiplinli bir şekilde seyretmek olacaktır. Burada da 21.000, 21.400, 21.350 kısa vade destekleri, trend desteği ise ki özellikle bakın kırmızı hareketli ortalamamız otomatik bir trend çizgisi gibi geliyor. O nedenle bu ilk söylediğim rakamlardan daha çok 21.060'lar diyelim, zamansallıkla değişiyor. 21.060'ların üzerinde kaldığı sürece Nasdaq'ta da yukarı yönlü trendi sakince, sessizce, çok fazla detaya girmeden, haber akışlarına bakmadan takip etmeye devam edeceğiz. Dow Jones'a gelelim. Dow Jones'ta tek farklı yine trend üzerinde bir hareket var. Ortalamaların üzerinde. Fakat trendin üzerinde olup henüz trend bozulmamasına rağmen bir sat sinyali gelmişti en son yayınımızda. Ne demiştik en son yayında? Evet, burada bir sat sinyali var ama al sinyalinden beri yukarı yönlü bir hareket yakalamışsak, alt indikatörlerde yorgunluklar olsa bile aşağı yönlü henüz kesişim olmadığını, biraz daha burada ortalamaları ya da yükseliş trendini takip etmenin sat sinyali geldi ama son kalemiz, son önemli desteğimiz bu ortalama ve yükseliş trend kırılımını görürsek, yükseliş trendinin altında kapanışlar görürsek buraya daha dikkatli olmamız gerektiğini, burada biraz daha o zaman pozisyon kapatmayı düşünmemiz gerektiğini konuşmuştuk son yayında. Aynı şekilde hiçbir bozulma olmadan yukarı yönlü hareket devam ediyor. Üstüne üstlük bugün itibariyle yeni bir al sinyali geldi. Zaten şuradaki al sinyaliyle yukarı yönlü hareketimizin devamını bekliyorduk. Yükseliş trendi kırılmadığı sürece de devam demiştik. Bugün de tekrar yükseliş trendi içerisinde ikinci bir al sinyalimiz geldi ve bu da gayet olumlu. Hep söylediğim gibi her al her satta işlem yapılacak diye bir kaide yok. Onu biraz daha yorumlamak lazım. Peki Amerika borsaları böyleyken Amerika borsaları üzerinde işlemler yapan arkadaşlar için Amerika borsasında konuştuk. Yine son zamanlarda sıklıkla sorulan, bizim de yorumladığımız, yorumlamaya çalıştığımız emtialara gelirsek. Emtialarda şöyle bir durum vardı. Bildiğiniz gibi önce ons'tan başlayalım. Ons altınımızda 3200-3500 artık önemli bir destek ve dirençti. Burada yukarı yönlü hareket hala devam ediyor. Son yayında ne söylediysem aynısını söyleyeceğim. Ocak ayından beri yukarı yönlü bir hareketi yakalayabilmiş biri için trend nizami devam ediyor. Hatta trendimiz artık önemli desteğimiz orta ve uzun vadeciler için 3240'lara kadar çıktı. Gördüğünüz gibi zamansallık da değişir dediğimiz yukarı yönlü mumlar gittikçe bizim de yükseliş trend destek seviyemiz yukarı doğru gidiyor. An itibariyle 3240'lardan geçiyor.
3200'lerde Fibo desteğimiz var. 3500'lerde bir Fibo direncimiz var. İşte trend takibi bu arkadaşlar. Bakın her gün işlem yapmıyorsunuz. Her dakika ekrana bakmıyorsunuz. Günlük grafik üzerinden yukarı yönlü bir strateji belirliyorsunuz. Yükseliş trendinizi çiziyorsunuz. Ona göre belki bir vadenize göre ortalamanız vardır. Yükseliş trendi kırılmadığı sürece Fibo destek ve dirençleri, güçlüleri tespit ettikten sonra yapmanız gereken bir de al sat indikatörünüz varsa yapmanız gereken bu 3-4 tane veriyi yorumlamak. Her ne kadar bakın aşağıda alt indikatörde aşağı yukarı yönlü hareketler olsa bile hep ne diyoruz? Alt indikatörler, yabancı indikatörler, pardon yardımcı indikatörler bizim için önemli olan, asıl olan yukarısıdır, fiyattır. O nedenle biz yukarıdaki işleme göre takip edeceğiz. Yukarıdaki fiyata göre işlem yapacağız. 3500 kırılırsa yeni bir yukarı doğru hareket yapabilir ama gelmiş olduğumuz noktada trendde herhangi bir bozulma yok. Peki buna paralel ons altında, pardon ons gümüşte durum nedir? Ons gümüşte yine konuştuğumuz bakın 34.5 dolar seviyesi önemli bir dirençti. Neye göre belirledim bunu? Arkadaşlar yaklaşık son bir sene demeyelim de Ekim 24'ten beri yaklaşık 7-8 aydır 3 kere, hatta evet bugün dördüncüsü diyelim. Bakın 1, 2, 3 kere test edip geçemediği bir alan artık bu emtia için ya da bu enstrüman için bir dirençtir. Geçemediği alan bir dirençtir. Adı üstünde buraya geldikçe direniyor. Buraya geldikçe zorlanıyor. Dolayısıyla benim burayı çizmem ve burayı takip etmem kadar basit, sade ve geçerli bir şey yoktur. Ne demiştik? 34.5 dirençtir. Gördüğünüz gibi günlük grafikte de zaten hem dün hem bugün bu seviyelerde artık bir yorulmalar var. Bu seviyelerde yorulma olması, bu seviyelerde her zaman aşağı yönlü şu hareketi ve şu hareketi yapacak diye bir şey yok. Yapabilir mi? Yapabilir. Ben bu direnci buraya koyduğum zaman şu yorum yapacağım. Tansel. Burası önemli bir direnç. Buralarda fiyatın yorulması, dinlenmesi ya da zorlanması kadar doğal bir şey yok. Burada iki ihtimal vardır doğal olarak. Burayı yukarı doğru kırar ve çoklu kapanış yaparsa direnç artık destek olur ve yukarı yönlü hareket devam edebilir. Sen de o trendi takip et derim kendi kendime. Ha, buralarda zorlanma var mı? Var. Ama buralarda zorlanma var diye ben buradaki eğer al sinyaline göre işlem yapıyorsam burada zorlanma var diye satmak yerine, pozisyon kapatmak yerine olabildiğince burada sabırlı, disiplinli olup yukarı kırılırsa takip edeceğim ama aşağı doğru gelirse de ortalamaların üstünde kaldığı sürece, al sinyali sata dönmediği sürece Burada da kar realizasyonu ya da düzeltme gelme ihtimali bilerekten takip edeceğim. O nedenle biz büyük ihtimalle bugün olduğu gibi, son yayınımızda olduğu gibi bundan sonra da 34.5'i gümüş için konuşacağız. Buralarda zorlanıyor diye trendde bir bozulma var mı? Yok. Al sinyali devam ediyor. Hareketli ortalamanın üzerinde seyir devam ediyor. Ve bu seyrin sonunda da bir dirence geldi. Bu dirençte ne yapacağını tahmin etmiyoruz, takip ediyoruz. Bakın ne yapacağını tahmin etmiyoruz. Hiç size ya bence 34.5'i kıramaz ya da bence 34.5'i kırar ve yukarı doğru gider gibi bir tahminde bulunduğumu hiçbir yayında göremezsiniz, bulamazsınız. Hep şunu derim. Piyasa çift yönlü olduğu gibi burada tahmin etmek yerine ihtimalleri konuşacağız. Biraz önce ne dedik? Yukarı giderse şunu yaparız, aşağı giderse bunu yaparız. O yüzden ben ihtimalleri göz önünde bulundurup A ihtimali olursa ne yapacağımı, B ihtimali olursa ne yapacağımı düşünüp ona göre burada işlem yapmam ya da strateji belirlemem gerekiyor. Şu an yapılması gereken şey bir dirençte, bir dinlenme evresinde al sinyalinin geldiği yerde pozisyon açtığımı düşünürseniz bekleyeceğiz, seyredeceğiz, takip edeceğiz, tahmin etmeyeceğiz diyebiliriz. 34.5 geçilecek mi, geçilmeyecek mi ona bakacağız. Yine YouTube katıl grubumuzda Bitcoin'de paylaştık tabii ama Ethereum tarafında da işlemlerimiz, daha doğrusu sinyallerimizi paylaştığımız bir durumdu. Ethereum'a bakarsak da Ethereum'da yine son yayında ne dedik? Şurada bir bant aralığı var. Bu bant aralığının içerisinde zikzak çok normal. Bu zikzak aşağı doğru dönüp de sat sinyali vermediği sürece sabırla bekleyeceğiz. Bu bant aralığı ne demiştik? 2713 dolar seviyesi üzerine kapatırsa yeni bir yukarı doğru hareket yapılabilir. Hatta bu hareket 2713 dolar ya da bir daha bakalım. Evet tahminen 2713 dolar üzerinde iki kapanış yaparsa da bu dinlenme sürecinin yukarı yönlü bir yeni bir hareketi daha burada dinlendi güçlü bir hareketinde yapabilir. O nedenle biz 1964 dolar seviyesinde al sinyalini paylaştığım Ethereum'da, daha doğrusu alım için uygundur dediğim, çünkü al sinyali daha aşağıda geldi. Peki neden 1964'ü bekledik? Hep dediğimiz gibi her al sinyalinde alım yapılmaz. Önünde bir güçlü bir direnç var. Ne direnci? Bakın düşen trend direnci. Bu düşen trend direncini ben altında almak yerine, bakın hep bunu anlatıyorum. Bir düşen güçlü bir direncin altında bunu alıp acaba buradan tekrar buradakiler gibi döner mi diye bakmak yerine düşen trendi kırdığını gördüğüm an alırsam böyle bir yukarı yönlü hareket yakalamış oluruz. Bu hareketin de yüzdeliğini biraz sonra sizlerle paylaşacağım.
Ve gelelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'dan önce sorunuz var mı? Bu arada yayını beğenir, takip alırsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, Bahar Hanım AFA fonundayım demiş. Trend takibini sizinle birlikte yapıyorum demiş. Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun. AFA fonunda işte biraz önce bahsetmiş olduğumuz Amerika borsaları üzerinden bir fon olması sebebiyle AFA fonunda trendini tabii TEFAS üzerinden de grafiğine de bakabilirsiniz. Ama biraz daha AFA fonunun içerisinden özellikle Nasdaq hisse senetleri olduğu için Nasdaq grafiğini de takip edebilirsiniz. AFA fonu bugün baktığım an itibariyle %17'lerde bir getirisi var. 27 Nisan itibariyle orada da bu mantıklı trendi takip ediyoruz. Hisse senedi yayını değil Onur Bey ama önümüzdeki günlerde hisse senedi yayını yapacağız. O yüzden kanalı beğenir ve takip alırsanız abonelerimize özel bir hisse senedi yayını yapacağız. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız o yayınımızda yakalamış olursunuz. Dedik ve Borsa İstanbul'a geçiyoruz. Arkadaşlar Borsa İstanbul'da özellikle enflasyon verisi sonrasında piyasada oldukça habersiz, olumlu habersiz bir piyasa. Olumsuz olmasa bile eskiye göre biraz daha olumlu haberlerin gelmediği bir piyasa vardı. Para girişi yoktu. Enflasyonla mücadele belirsizliği, faiz ne olacak gibi birçok soru hala cevabını bulamadı. Ama hep teknik anlamda Twitter tarafında da paylaşmış olduğum grafik, bunu büyük ihtimalle bugün akşam ya da yarın sabah Twitter'da güncelleyeceğim. Şu üçgen sıkışmanın yönünün ne tarafı olduğunu takip etme konusunda sürekli söylediğim bir durum. Evet, geçtiğimiz günlerde özellikle cuma ve pazartesi günü bu üçgenin alt kırılımı olması sebebi ile çok olumlu değildim kendi adıma. Çünkü sonuçta aşağı doğru kırıldığı zaman düşen trend devam ediyor dedik. Ama enflasyon verisinin beklentinin çok çok altında, hatta ortalamaların, anketlerin, yapılan anketlerde bile anketlerdeki en iyi beklentinin bile altında bir beklenti gelmesiyle özellikle bankacılık sektörü nezdinde yukarı yönlü bir hareket yaptı. YouTube katıl grubundaki arkadaşlar bilecektir. Pazartesi günü bir hisse paylaşmıştık ama bakın endeksin oldukça negatif olduğu bir gün. Yani şurası. Hatta sat sinyalinde olduğu bir günde biz pazartesi günü endeks bu kadar grafik anlamında negatifken pazartesi günü bir hisse senedinde al sinyali gelmişti. Bu da neyi gösteriyor? Tekrar söylediğimiz gibi, hep söylediğimiz gibi hisse bazlı bakın arkadaşlar. Yani borsa düşerken öyle bir hisse buluyorsunuz ki pazartesi günü al sinyali veriyor. Hatta salı yükseldi, bugün de yükseldi.
Peki dün ne yaptık? Dün enflasyon verisinin beklentilerin gayet altında gelmesiyle beraber tam saat 10'u bir geçe yanılmıyorsam iki bankacılık sektöründe gelen al sinyalleri de grupta paylaştım. Çünkü neden? Oldukça iyi bir veri geldi ve bu veride özellikle trend mi tepki mi noktasında ben tepki olduğuna inanıyorum ama biz grup olarak da al-sat sinyallerinde özellikle tepkilere bazı işlemler açabiliyoruz, sinyaller paylaşabiliyoruz. Bugünün güzelliğine dünkü o %3'e yakınlık, hatta %3'lük yükselişten sonra genel itibariyle bugün artık bir konsolide olma, bayram öncesi dünkü hareketin biraz tepkisini cebe alma mantalitesinde olabilenler için yatay bir piyasa beklenirken yukarı yönlü bir hareket gördük bugün. Yine kapanışa doğru özellikle %2.13'lük bir kapanış yaptı. Güzel olan kısım ortalamaların altında, endeks ortalamaların altındayken iki günde ortalamaların üzerine tekrar çıktı. Güzel olan kısım ne? Düşen trend bugün itibariyle üzerinde bir kapanış yaptık ama kırıldı diyebilmek için yarın da yine ekranda görüldüğü gibi 9320'lerin üzerinde bir negatif olsa bile, kırmızı bir kapanış yapsak bile 9322'lerin üstünde bir kapanış yaparsak daha güzel olacak. Yine görüldüğü üzere alt indikatörlerde yukarı yönlü bir dönüş var ama kesişimler henüz net değil. Orada da büyük ihtimal yarın olumlu bir kapanış yaparsak burada da kesişimleri görebileceğiz. Peki tamam mı? Döndük mü? Trend başlıyor mu? Tabii ki hayır. Hep söylediğim, aylarca konuştuğumuz, <laughs> konuşmaktan yorulduğumuz 9600-10150 bandının içerisinde bile değiliz daha. O nedenle burada yeni bir trend oluşturabilmek için, hani bugünkü yayının başlığı itibariyle bayram sonrası trend başlıyor mu sorusuna evet başlıyor diyebilmemiz için önce 9600 bandının direncinin kırılması, 9600 kırıldıktan sonra şuna benzer bir hareketin en azından 10.150 ve üzerine atması gerekir ki biz burada trendten bahsedebilelim. Dediğim gibi tekrar 9600'ün üzerine atacağız. 9600 üzerine attıktan sonra buradaki hareket 10.150'ye doğru gitmesi gerekiyor ki trendten biraz daha bahsedebilelim. Hatta asıl tekniğin kitabına göre konuştuğun zaman son tepe kırılana kadar tepkidir. Son tepe kırıldıktan sonra yukarı yönlü bir hareket trendtir deriz biz. Tıpkı bakın şuradaki hareketler gibi, bu da bir tepkiydi. Peki biz daha trend başlamadıysa hisse senedi almayacak mıyız? Hayır tabii ki. Tepkiye oynayabilen, tepkiye hareket yapabilen, hisse bazlı bakabilen, hisse bazlı baktığı gibi hisse bazlı alması gereken noktada alabilen, satması gereken noktada satabilenler için buralar özellikle hala fırsat yerleri. Bugün genel itibariyle baktığınız zaman 4 saatlik grafikte al sinyalleri birçok hisse senedinde gelmeye başladı. 4 saatlikte al sinyalleri gelirken günlükte al sinyalleri henüz gelmeyen de birçok hisse var. Yani dünkü ve bugünkü hareketten sonra eğer ben hisse senedi alamadım diye endişelenen arkadaşlar varsa hiç endişelenmesine gerek yok. Çünkü dediğim gibi gayet daha önümüzdeki günlerde hisse senedi alabilecekleri zamanlar olacak. Ben dediğim gibi 4 saatlik grafiklerde işlem yapanlar için zaten dün ve bugün güzel fırsatlar vardı. Ekranda da göreceğiniz gibi özellikle YouTube katıl grubunda paylaşmış olduğumuz bakın pazartesi günkü hisse senedi bugün 3. günde %4.45 gibi aylık mevduatın 3 günde aldığımız bir hisse senedi hareketi oldu. Yine dün iki tane, hadi sektörünü söyleyelim bu yayına özel olsun. İki tane bankada al sinyalinden sonra yukarı yönlü ve bugünkü hareketle beraber %5 ya da %5 ve %6'ya yakın getiriler elde ettik. Yine dün ve dün paylaştığımız diğer 3 hisse senedinde ise 2,5'luk, %1'lik, 1,68'lik 2 günde elde edilen kazançlar var. Peki bunları ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar soruyor, hocam bunlar devam edecek mi? Kimse bilemez arkadaşlar ama şunu biliyorum ki bu hisse senetlerinde nasıl al sinyali geldiği zaman yukarı doğru bir hareket yaptığı zaman oradaki tepkiye giriş yapabildiysek sat sinyali geldiği zaman da çok disiplinli, duygusuz bir şekilde de stop olabilmemiz lazım. Çünkü ya buradan mı döner, oradan mı döner ya da bu hareket trend mi olacak, tepkide mi kalacak, yarın satış mı gelecek diye hep ne diyorum, yorum yapmaya çalışmayalım, bir şeyi bulmaya çalışmayalım ya da burada tahmin etmeye çalışmayalım, takip edelim. Hep söylediğim şey, al sinyali geldi, hisse senedini takip ettiğiniz hisse senedi al sinyali geldi. Siz bu sinyalin çalışabilirliğine, sürdürülebilirliğine, istatistiksel olarak kazandırdığına inanıyorsanız al tuşuna basabilmeniz lazım ki 3 gün sonra, bir hafta sonra, belki de 3 hafta sonra ne zaman sat sinyali vereceğini tahmin etmeden sat geldiği zaman da duygusuz bir şekilde sat tuşuna basabilmeniz lazım. Yeri gelir karda sat tuşuna basar kenara çekilirsiniz. Yeri gelir ekside stop olur. Kol keser kenara çekilebilirsiniz. Ama şu da bir gerçek. Stop olabildiğiniz noktada o stoplar sizi daha büyük zararlardan kurtaracaktır. Soru var mı diye bakıyorum. Hisse soruları dediğim gibi önümüzdeki günlerde konuşacağız arkadaşlar. O nedenle kanalı takip alır ve beğenirseniz önümüzdeki günlerde bir hisse senedi yayını yapmayı düşünüyorum. Yine YouTube katıl grubuna katılmak isteyen arkadaşlar da Bu yayının, YouTube yayınlarımın altındaki sosyal medya hesaplarından sorularını sorabilirler, fikir edinebilirler. Bu yayının altındaki sosyal medya hesapları dışında hiçbir hesabım yoktur. Instagram tarafında birçok sahte hesaplar, adımıza açılan, birçok arkadaşın da adına açılan sahte hesaplar var. Lütfen onların hiçbirine itibar etmeyiniz, şikayet edip engelleyiniz. Bunlar dışında, bu yayının altındaki sosyal medya hesapları dışında hesabım yoktur. Yarın yayın açmaya çalışırım ama eğer açamazsak, yarım gün olsa da yayın açamazsak şimdiden tüm İslam aleminin, arkadaşlarımızın, dostlarımızın, takipçilerimizin, kendilerinin ve ailelerinin bayramlarını kutluyorum. Nice sağlık dolu, aileleriyle mutluluk dolu, huzur dolu bayramlarınız olmasını şimdiden temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Yarın yarım gün hacimsiz, biraz böyle sessiz, sakin bir gün olacaktır diye düşünüyorum. Diğer yayınlarda tekrar yorumlamak ve görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.